Selam arkadaşlar, BitCoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bitcoin analizimizi izlemeyen varsa en sonuncu analizi onu kartlara bırakacağım. Kanaldaki mutlaka en son paylaştığım Bitcoin analizini izleyin. Çünkü şimdi Solana'da önemli bir fırsat var, kırılım var. Onu sizlerle paylaşacağım. Ama altlarla ilgili ne paylaşırsam arkadaşlar biliyorsunuz artık bunu defalarca söylememe de gerek yok aslında ama Bitcoin çok önemli. O yüzden Bitcoin analizlerimi izlemeden altcoin'lerle alakalı paylaştığım analizleri şey yapmayın, aksiyon almayın. Öncelik her zaman Bitcoin. Bitcoin bizim yönümüzü belirleyecek. Biz de ona göre altlarda fırsatları kovalamaya devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın Solana ile ilgili yirmi üç Mart iki bin yirmi ikide Twitter'da bu grafiği paylaşmıştım. Telegram kanalımda daha erken zaten bunları paylaşıyorum. Bu arada BitCoşar Yatırımcı Telegram kanalıma katılın mutlaka. Ücretsiz zaten bu kanal. Ayrıyeten Twitter'dan beni mutlaka takip edin. Yani yaklaşık bir ay oldu arkadaşlar ben bunu paylaştığımda ve ne demiştim? Fiyat hedefi yüz on beş dolar, yüz otuz dolar, yüz elli dolar. Çatır çutur bu hedefleri vurduk. Üçüncü hedefin kıl payı altından döndük. Alım bölgemizde zaten buralardı. Şimdi ilk önce bunun bir değerlendirmesini yapalım. Ardından Solana'da yeni analiz yapıp bir patlama görür müyüz? Ee, onu konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu kısım, şu şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar şu zaten bunu hiç değiştirmedim şu şeyi. Bu eski bir ay olan ki grafiğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada verdiğim hedeflere bakın nasıl çatır çutur biz burada vurduk. Nereye kadar vurduk? yüz kırk üç. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? yüz kırk üç. Yani, yani son hedefi kıl payı kaçırdık. Onun dışında iki hedefi çok başarılı bir şekilde vurmuş olduk Solana'da. Peki şimdi geçmişe yönelik böyle bir şeyimiz var Solana'da. Başarımız var. Peki şimdi ne oldu? Şimdi size ilk önce dört saatlik grafikte ardından günlük grafikte göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın Solana'da dört saatlik grafik karşımda açık duruyor. Bakın bir düşüş trendi vardı burada ve burada bir kırılım geldi arkadaşlar. Tamam mı? Bu kırılım bizler için önemli. Ve ben de burada hemen bir alım bölgesi yapıştırdım. Yani doksan altı dolar ile yüz beş dolar arası bizim bir alım bölgemiz. Çünkü niye? Benim burada beklediğim hareket şu arkadaşlar. Şimdi bu kırılım geldi. Bundan sonra da şuraya, şu çizgiye bir retest bekleyeceğiz. Ardından yoluna devam edecek, patlamaya devam edecek gibi düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Kendi düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki kırılım bizler için önemli. Alım bölgem de burası. doksan altı ile yüz beş dolar bölgesi. Ve beklediğim ilk hedef yüz on beş dolar. İkinci hedef yüz otuz dolar. Üçüncü hedef de yüz kırk dolar.
Yani, yani buralardan şu retest bölgelerinden mala giren arkadaşlar şu üçüncü hedefimizi vurması halinde arkadaşlar bakın şöyle göstereyim size, yaklaşık yüzde kırklık bir trade fırsatı sunabilir bize Solana. Şimdi dört saatlikte evet bu kırılım geldi. Sadece tabii ki bu kırılıma bakmayacağız. Birkaç yerden de teyit alacağız arkadaşlar. Şimdi o teyitlerime geçeceğim. Bakın R S I'da kafayı zaten yukarı çevirmiş durumdayız. Daha bu tepelere çıkacak. Yani şuradaki hareket bakın gör-, gördüğünüz gibi şu tepedeki yerlere çıkacak. Orada fiyat bizim zaten hedeflerimizi inşallah vurmuş olacak. Şimdi R S I'miz güzel görünüyor dört saatlikte. Şimdi arkadaşlar burada göstermek istediğim bir de şu var. Süper trend. Bakın arkadaşlar bu kırılım gelmesiyle birlikte süper trend indikatörü de satın al sinyali verdi bizlere. Dolayısıyla bu da bizim ikinci teyidimiz olmuş oluyor. Şimdi dört saatlik grafikte söyleyeceklerim bu kadar. Günlük grafiğe geçmek istiyorum. Günlük grafiğe baktığımızda ise arkadaşlar bakın. Şimdi dört saatlikteki çizdiğim bu çizgiyle günlükteki çok uyuşmaz şurası. Ama mesela bunu buraya kaydırdığımızda günlük grafikte de böyle bir trend çizdiğimizde bakın günlük grafikte de zaten sağlam bir kırılım görüyoruz arkadaşlar. Yani günlükte de kırılım gelmiş. Ayrıyetten, ayrıyetten R S I'da da daha bakın ortalardayız ve kafayı yukarı çevirmiş durumdayız burada da. Şu R S I'yi büyüteyim daha iyi görün. Bakın arkadaşlar kafayı yukarı çevirmiş durumdayız. Dolayısıyla bu da bizim için yine ön sinyaller, ön sinyallerden bir tanesi. Bir diğer göstereceğim ise şu arkadaşlar. Bakın Bollinger'de günlükte biz alt bantlara yakınız. Dolayısıyla bizim şu retest bölgemizi tekrar test ettiğinde zaten daha da yakın olmuş olacak. Ve burada Bollinger hedefleri zaten benim verdiğim hedefler. yüz kırk dolar. Görüyorsunuz burada ben iki üç tane hedef verdim zaten sizlere. Ee, ama tepe hedef Bollinger'de yüz kırk dolar. Bu şekilde de yine bir farklı söylemek istediğim konu da buydu. Şimdi son olarak bir şey daha söylemek istiyorum Solana'da. Son olarak Solana'da söyleyeceğim önemli konu da şu oluyor arkadaşlar. Bakın burada bir düşüş trendi vardı zaten. Tamam mı? Bunu zaten bir ay önce paylaştım ben sizlerle. Ve burada bir kırılım geldi, değil mi? Bu kırılım geldi ve bakın çatır çutur buralara yükseldi bu Solana. Şimdi, şimdi alın bunu şuraya benzetin arkadaşlar. Bakın burada da bir düşüş trendi var ve burada da kırılım geldi. Ve şurada yaşadığımız senaryonun, bakın burada yaşadığımız senaryonun şu kısmındayız şurada, tamam mı? Burada da düşüş trendi kır, e, düşüş trendi var, aynı bu şekilde benzer. Burada yükseliş geldi. Burada da bakın kırılım geldi. Dolayısıyla ne olacak? Burada da aynen şu şekilde yeşil mumcukları burada görebilme ihtimalimiz yüksek. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil. Ben sadece bu fırsatı gördüğüm için siz değerli dostlarımla da paylaşmak istedim. Bu videoyu lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılanları yorumlara yazın. Yorumları okuyorum. Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanal desteklemeniz çok önemli. Her attığınız like arkadaşlar beni motive ediyor. Lütfen like atmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı günler diliyorum.